Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte shop'taki bir tane paketi açacağım ve gördüğünüz gibi burada ismi Wonder Teatime Draw. Gördüğünüz gibi böyle ben 225 elmaslık halini alacağım. Ve unutmayın, bu videoda 5 tane gizlenmiş kod var. Elmas kodu arkadaşlar. 50 elmaslık. Ve gördüğünüz gibi bu paketi açacağım. Bu pakette indirim gelmiş. Bu da 225 elmas ediyor. Şimdi açalım. Ben şu saçın ve şu en baştaki ve ikincisini ayakkabısını, şu halıyı falan istiyorum. Şimdi açalım. Evet. İlk başta istediklerimden biri çıktı. Arkadaşlar bir tane de böyle hayvan şeysi çıktı. <laughs> Yine çıktı. Evet, halı çıkıyor galiba. Evet, iki tane hepsinden aldık. Evet. Evet arkadaşlar, umarım bir tane saç çıkar çünkü ben saçı çok istiyorum. Ve yine aynısı çıktı. Bir ayakkabı çıktı arkadaşlar. Lütfen saç çıksın da. Arkadaşlar bu ne? Aa, arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Alice Harikalar Diyarındaki keşif ketimi yapmışlar. Ya şu 25'likten bir açacağım. Sırf saçı almak istiyorum arkadaşlar. Okey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane daha açacağım. Umarım çıkar. Evet, iki tane keşif ketimiz oldu. Ve bir tane daha açıyoruz. Hadi bir. Galiba 100 geldi arkadaşlar. Evet. Üf. Hadi canım. Halı çıktı arkadaşlar yine. Bir saçı çıkarmadınız. Hadi 3, 2, 1. Umarım çıkar. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç çıkarım. Evet arkadaşlar, fazla bir şey almadık ama bir şey olmaz ve çok sas bir şey açtım. <laughs> Evet. Şimdi saçı alamadık ama bir şey olmaz. Yeni yüz var. Ben bir şey yapmaya çalışacağım.
Evet. Burada sadece ayakkabımız olduğuna göre ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi şapka olarak. Evet, gördüğünüz gibi yüzlü ayakkabı böyle. Bundan başka bir şey yapamadım. Ama bir şey olmaz. Şimdi evimize gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ve burada Black Ice Tea diye bir şey var. Oynama şeysi var. Dın dın. Dın dın dın. Evet, şimdi gideceğim bir odaya. Bir odaya gideceğim. Gideceğim bir odaya işte. Evin içine herkes yerleşebilirsek. Evet arkadaşlar. Fazla eşyamız yok. Ama sorun değil. Şimdi geçelim. Burada 3 tane pet şeysi var. Ve ben bu halıyı çok sevdim. Aa, bu çok küçükmüş. Aa, arkadaşlar bu bende ne işe yarıyor? Acaba neden? Bu yeni arkadaşlar bu arada. Şunu koyacağım, alakası olmasa bile koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, şunu koyacağım direkt. Şunu da şöyle bir şey yapsam.
Evet. Şunu koymak istiyorum. Evet, işte bu çok garip. Yardım edin, şu kadın iyi şey çok garip gözüküyor. Arkadaşlar, evet. Evet. Bunlar bir işe yaramıyor tabii ki. Böyle bir şey yaptım. Oh my god. Bu bir şey işe yaramıyor galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Evet. Ama iki tane aldım o zaman. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.